Annem ve babam hacca yazılı fakat şu an babam rahatsız ve bakıma muhtaç halde. Annemin oğluyla hacca gidip babamı bu halde bırakması caiz midir demişler.
Tabii bir insan bakıma muhtaçsa ve başkası da ona bakmıyorsa ve o kişi de tayin etmişse elbette burada öncelikli olarak kul hakkı gelir.
Hı hı.
Ve o kişi o hakkı ifa etmekle mükelleftir. Eğer kişiye hac farzsa bundan dolayı gidememişse vasiyet etmelidir.
Hı hı.
Yani eğer gidemeyip de ahirete intikal edecek olursa bırakmış olduğu mal varlığından üçte birini aşmamak kaydıyla bu vasiyeti ifa edilir.
Birini.
İleride sıhhat bulursa veyahut da o hastalık bertaraf olursa bir şekilde, yani mani ortadan kalkarsa gider. Ama dediği gibi ise, yani gerçekten biri bakıma muhtaç ve o kişi tayin etmiş, onun gitmesi durumunda o bakıma muhtaç olan kimse ciddi anlamda sıkıntı yaşayacaksa burada onu bırakıp da ben hacca gidiyorum, ümreye gidiyorum demek doğru bir şey değildir. Bunu daha genelleyebiliriz.
Hı.
Ama tabii ifade annem diye ifade ettiğine göre evlat bunu soruyor.
Evet.
Babasının ihtiyacını görmede evlat bunu yapıyor mu, yapamıyor mu? Anne kiminle bu hacca gidecekti? Bunları da iyi irdelemek gerekir.
Oğluyla gidecek diyor. Demek ki kız kardeşi var.
Kız kardeşi var veya işte diğer erkek kardeşleri var.
Yani bakabilecek biri var mı, yok mu?
Yani bir şekilde bakabilecek birileri varsa orada yok annem illa kalsın gitmesin diyerek bunu referans göstermek, bu da doğru bir şey değildir.
Hmm.
Artık onlar kendi aralarında bunu konuşsunlar.
Ama mesela baba istiyorsa illa anneniz kalsın diye ben onunla daha rahat ediyorum derse.
Yani o çünkü şeydir, zaten aklı başında olup da ihtiyaç sahibi ise bir erkeğin elbette hanımında olan rahatlığı ile evladına olan rahatlığı aynı olmaz.
Hmm. Evet.
Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Evet hocam.